Arkadaşlar herkese merhaba. TYT kampı test çözümü videolarına devam ediyoruz. Sıradaki videomuz arkadaşlar veri istatistik test çözümü birinci seviye videosu. Hemen vakit kaybetmeden sorularımıza gelin başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz orijinal yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nı kullanıyoruz. Sarı test arkadaşlar. İstatistik testi. Birinci sorumuzdan başlayalım. Ne diyor sorumuzda? 1, 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4. Yukarıda verilen veri grubunun mod değeri ile medyan değeri arasındaki fark kaçtır diyor. Arkadaşlar mod ne demekti? En fazla tekrar eden sayı. Buradaki en fazla tekrar eden sayı kim arkadaşlar? 3. Yani modu 3'müş arkadaşlar. Medyan neydi? Küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe doğru sıraladığınızda direkt ortadaki veri arkadaşlar bize medyanı veriyordu. 2, 4, 6, 8, 9 tane var. O zaman şu 5. arkadaşlar. Çünkü 4 tane bu tarafta, 4 tane bu tarafta. Şu 5. de medyan olacaktır. Bu durumda o da 3 oldu arkadaşlar. Arasındaki fark nedir diyor. 3 eksi 3'ten ne olur cevap? 0 diyerek sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Evet. Hemen ikinci sorumuza bakacak olursak 1, 2, 3 yukarıda ifadelerden hangileri sürekli veridir demiş arkadaşlar. Sürekli veri olması için direkt <clears throat> mesela sınıftaki öğrenci sayısı dediğinde 1, 2, 3, 4 diye sayarsın. Mesela 1.1 diye demezsin değil mi? Ama mesela sınıftaki kişilerin kiloları dediğin zaman mesela 54.1 de çıkabilir. 54.12 de çıkabilir. Yani bir süreklilik arz eder arkadaşlar. Bizim kesikli veri ve sürekli veri arasındaki farkımızı o şekilde söylemiştik. Mesela 1 diyor bir gruptaki bireylerin yaşlarına ait veri ve kaç yaşındadır grup mesela 18 yaşındadır ya da 19 yaşında öğrenciler ya da 20 yaşındadır dersin. 20.1 yaşında demezsin. O zaman birinci madde sürekli değil kesikli veridir arkadaşlar. Bir gruptaki bireylerin ağırlıklarına ait veri, evet biraz önce söyledik, sürekli veridir. Bir gruptaki bireylerin uzunluklarına ait veri yine aynı şekilde mesela işte kaç santim boyundasın, işte 176.1 diyebilirsin mesela. Değil mi? O yüzden cevap ne olur arkadaşlar? 2 ve 3 diyerek soruyu çözeriz. Evet. Üçüncü sorumuza baktığımızda 5 terimli bir veri grubunun elemanları A eşittir 2, 3, 4 kümesi oluşturuluyormuş. Bu veri grubunun aritmetik ortalaması en çok kaçtır? Aritmetik ortalaması en çok olması için elemanlardan en büyüklerinden daha fazla seçmemiz lazım. 5 terimli dediği için bir tane 2 alalım, bir tane 3 alalım, 4 alalım, bir tane daha 4 alalım, bir tane daha 4 alalım. Olur mu arkadaşlar? Sonuçta 2, 3, 4'ten oluşuyor bakın küme. Aritmetik ortalaması nedir diyor. Ne yapacağız? Toplayıp 5'e böleceğiz. 2, 3 daha 5, 9, 13, 17. 17 bölü 5 olacak arkadaşlar. O da ne yapar? 3.4 mu yapar ortalama? Evet. Üçüncü soruyu C diye işaretleriz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuza baktığımızda x, y 1, 3, 4, 7, 8 tüm terimleri birbirinden farklı birer tam sayı olan bir veri grubu yukarıda verilmiştir. Bu veri grubunun medyanı 7 olduğuna göre, yani ortadaki terim küçükten büyüğe dizdiğinizde ortadaki terim 7 olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi bakalım, biz bunları şöyle x, y olmadan bir küçükten büyüğe sıralayalım. 1, 3, 4, 7, 8 arkadaşlar. Bakın iki tane de x ve y var arkadaşlar. Şimdi burada 2, 4, 6, 7 tane terim var. Bakın 7 tane terim var ve ortadaki terimin medyan olması lazım. O zaman 7 tane terimin 4. teriminin medyan olması lazım. Bakın siz 1, 3, 4'ten öncesine eleman verirseniz, yani 7'den öncesine eleman verirseniz 7 ortada olmaz arkadaşlar. O yüzden 7'den önce 3 tane varsa 7'den sonra da 3 tane olacak. Yani buraya x ve y'leri buraya koymanız lazım ki medyanımız ne olsun arkadaşlar? 7 olsun. Medyan 7 olsun. Başka şansımız yok. Bu durumda x ve y'nin en az 8'den büyük olmaları gerekir. O zaman x'e 9 verelim. Y'ye de 10 verelim arkadaşlar. En az, çünkü birbirinden farklı diyor. X artı y'nin toplamını soruyor. En az kaç olur diyor. 19 diyerek soruyu çözeriz arkadaşlar. Anlaştık mı? Basit bir konu zaten. Sadece iyi okuyup iyi anlamak gerekir soruları. Yoksa öyle 4 işlemimizde iyiyse arkadaşlar bu konuyu çok rahat halledebiliriz. Beşinci sorumuza baktığımızda ne diyor? Veri grubu küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise o sayıya, çift ise tek ise gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya arkadaşlar. Ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı, yani ortanca denir demiş. Bir veri grubunun medyanının sağındaki terimler üst grubu, solundaki terimler de alt grubu oluşturuyorlarmış. Alt grubun medyanına alt çeyrek, üst grubun medyanına da üst çeyrek denir demiş. Buna göre işte terimler vermişler. Yukarıdaki veri grubunun alt çeyrekleriyle üst çeyreklerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi biz bunları küçükten büyüğe sıralayalım. 2, bir tane 2 var, bir tane 3 var. 1, 2, 3 tane 4 var arkadaşlar. Şunları şöyle şuradan yok edelim. 2 tane 5 var. Tamam. Bir tane 6 var. Bir tane 7 var. 2 tane de 8 var arkadaşlar. Evet, şunları şöyle sıraladık. Kaç tane veri var burada? 2, 4, 6, 8, 10, 11. O zaman arkadaşlar bunun ortadaki 6. terimi medyan olacak. Yani şu medyan arkadaşlar. O zaman 5 tane burası alt grup, 5 tane de burası üst grup oluşturacak. Burası alt grup arkadaşlar. Burası da üst grup olacak. Alt grubun medyanına, yani şurada kim? 4. Buna alt çeyrek diyeceğiz. Üst grubun medyanına, yani kim var burada? 7. Buna da üst çeyrek diyeceğiz arkadaşlar.
Bize ne soruyor? Alt çeyrekleri üst çeyreklerinin toplamı nedir? Yani 4 artı 7 nedir diye soruyor. 11 diyerek sorumuzu rahatça çözebiliriz arkadaşlar. Evet. 6. sorumuza baktığımızda yukarıdaki veri grubunun verilen veri grubunun modu kaçtır demiş. Mod neydi arkadaşlar? En fazla tekrar eden sayı. Burada bakıyoruz 3 tane 6 var, 2 tane 2 var, 2 tane 3 var, 2 tane 5 var. En fazla kimden var arkadaşlar? 6'dan. O zaman bu veri grubunun modu nedir? 6'dır arkadaşlar diyoruz. Evet. 7. sorumuza baktığımızda yukarıda bir okuldaki 9. sınıf şubelerinde eğitim alan öğrencilerin matematik dersinden aldıkları yazılı sınav notlarına ait aritmetik ortalama ve standart sapma değerleri verilmiştir. Buna göre matematik dersinde en başarılı olan sınıf ve şubesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ilk önce başarıyı bulabilmek için ilk önce aritmetik ortalamaya bakmak lazım. Aritmetik ortalaması en fazla olan en başarılıdır. Peki hocam aritmetik ortalaması eşit olursa ne olur? Arkadaşlar aritmetik ortalamaları da eşitse bu sefer standart sapması en küçük olan daha başarılı sınıftır. Çünkü notları birbirine daha yakındır arkadaşlar. Peki bunlarda aritmetik ortalaması 70, 70, 70. Birinin 8, birinin 3, birinin 7 standart sapması. Hangisini alacağız? 3'ü alacağız arkadaşlar. Hangi şıkkı alacağız yani? 9C'yi alacağız. Yani hangisi arkadaşlar? 9C yani C şıkkı diyerek sorumuzu çözmüş olacağız. Tamam mı? Evet. 8. sorumuza baktığımızda arkadaşlar ne diyor 8. sorumuzda? Veri grubunun mod değeri kaçtır demiş. Mod ne demekti? En fazla tekrar eden sayı. 2'den 3 tane var. 6'dan da 3 tane var. O yüzden hem 2 hem de 6 bu veri grubunun neydir arkadaşlar? Mod değeri. Yani eşit sayıda varsa arkadaşlar en çok olanlar eşit sayıda varsa eğer ikisine de mod diyebiliriz arkadaşlar. Yani D şıkkı olarak işaretleriz. 9. sorumuza baktığımızda yukarıda verilen veri grubunun standart sapması kaçtır? Arkadaşlar standart sapmayı bulmak için ilk önce ne yapıyorduk? Aritmetik ortalamayı buluyorduk. Yani 2 artı 5 artı 11 bölü 3 diyoruz. Yani 16 18 bölü 3'ten aritmetik ortalama 6. Sonra her bir terimden aritmetik ortalamayı çıkartıp karelerini alıyoruz. Her bir terimden aritmetik ortalamayı çıkartıp karelerini alıyoruz. Bunları topluyoruz. Veri sayısının bir eksiğine bölüp onun da karekökünü alıyoruz arkadaşlar. Bu durumda standart sapmayı bulmuş oluyoruz. Yani buradan 2 eksi 6 4. 4'ün karesi 16 gelecek. Ondan sonra artı 1 gelecek. Artı 25 gelecek. Bölü 2 geldi. Yani 42 bölü 2'den kök 21 geldi arkadaşlar. Yani bu ifadenin standart sapması, bu veri grubunun standart sapması neymiş? Kök 21'miş diyoruz. 10. sorumuza baktığımızda yukarıda verilen veri grubunun mod ve medyan değerlerinin birbirine eşit olması için veri grubuna en az kaç terim eklenmelidir? Mod ve medyan değerleri birbirine eşit olacak. Şimdi ilk önce biz bunları bir küçükten büyüğe sıralayalım. 5, 5, 5, 5. Sonra bir tane 6 var. Sonra bir tane 7 var. 6, 7'yi aldık. Sonra 8 var. 9 var. 10 var. 2, 4, 6, 7 tane arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu an buradaki mod kaç? 5. Şu an mod 5.
Peki medyan kaç? Medyan 7 arkadaşlar. Şimdi siz buraya eğer atıyorum bir tane 10 koydunuz diyelim ki. Mod ne oldu? Hem 5 oldu hem 10 oldu ama medyan 7 oldu. İşte ya da bir tane 9 koydunuz. O zaman mod hem 5 hem 9 oldu ama medyan 7 oldu. Bakın arkadaşlar, dikkat ederseniz bir tane koyduğunuzda, hatta medyan direkt mesela 10 koyduğunuzda 7 ile 8'in ortası olur mesela. Yani 7,5 olur medyan mesela. Fakat bize hem medyan hem de modun aynı sayı olması gerekiyor. Şimdi o zaman diyelim ki ben buraya bir tane 7 koysam. Yani 5, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10 koysam. Yani bir tane 7 koydum. Bir tane 7. Bu durumda 2, 4, 6, 8 tane şey var. Buradaki medyan 7 oldu. Mod da hem 5 hem 7 oldu. Yani mod 5 ve 7 oldu. Medyan ise ne oldu? Medyan 7 oldu. Fakat mod ve medyan değerleri eşitse o zaman bir tane mod olması lazım arkadaşlar. İki tane mod var. Biri 5, biri 7. 5 ile 7 birbirine eşit değil. O zaman biz buraya bir tane daha 7 daha koyalım. Yani iki tane 7 koyarsak, yani 5, 5, 6, 7, 7, 7, 8, 9, 10. Yani şunun üstüne 2 tane 7 koydum arkadaşlar. 2 tane 7 ekledim diyelim ki. O zaman ne olur bakın. Burada 2, 4, 6, 8, 9 tane var. Ortadaki terim medyan olur. Yani medyan hem 7 olur buradan. Mod da gene en fazla tekrar eden sayı bu sefer 7 olduğu için mod da 7 olur arkadaşlar. Bakın medyanla mod değerleri birbirine eşit oldu. O zaman en az 2 tane terim eklenmelidir. Hatta bu terimlerde 7 olursa iyi olur arkadaşlar deyip cevabı Bursa olarak işaretleriz. Evet. 11. sorumuza bakacak olursak x bir gerçel sayı olmak üzere elde edilen verilen veri grubunun açıklığı nedir? Açıklık neydi arkadaşlar? En büyük terimden en küçük terimi çıkart. Yani x artı 4 eksi x eksi 3. Buradan ne gelir arkadaşlar? 7 mi gelir? 7 diyerek sorumuzu çözeriz. Oldukça basit bir soruymuş arkadaşlar. Evet. Hemen 12. sorumuza bakalım. Bir veri grubundaki en büyük terimle en küçük terim arasındaki farka grubun açıklığı denir. 6 terimden oluşan bir veri grubunun terimleri soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralanıp ardışık iki terim arasındaki farkların sırasıyla 2, 9, 5, 7 ve 6 olduğu görülüyor. Buna göre veri grubunun açıklığı kaçtır? Arkadaşlar en küçük terim x ise bir sonraki terim x artı 2. Çünkü aradaki farkın 2 olması lazım. Bir sonraki farkın aradaki farkın 9 olması için x artı 11. Bir sonraki farkın aradaki 5 olması için x artı 16. Sonra x artı 23 olması lazım. Sonra x artı 29 olması lazım. Yani en büyük terimin x artı 29, en küçük terimin x olması lazım. Aradaki fark ne olur arkadaşlar? 29. O zaman açıklığımız kaçmış? 29'muş deriz arkadaşlar. Evet.
13. sorumuza baktığımızda açıklığı 8 ve aritmetik ortalaması 13 olan iki terimli bir veri grubu. X ve Y olsun. Yani Y eksi X 8'miş. Aritmetik ortalaması 13 ise X artı Y'nin de 26'ya mı eşit olması lazım? Bunları toplarsak buradan 2Y eşittir 34, Y eşittir 17 yapar ki büyük olan sayı 17, yani cevap nedir? C şıkkı deyip sorumuzu çözeriz arkadaşlar. Evet. 14. sorumuza baktığımızda bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında gruptaki terim sayısı tek ise ortadaki sayıya, çift ise ortadaki iki sayının aritmetik ortalamasına o veri grubunun medyanı denir. Biliyoruz zaten. 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı dizisi veriliyor. Buna göre yukarıda verilen sayı dizisinin medyanı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunları küçükten büyüğe doğru sıralamamız lazım. Arkadaşlar bakın, bunların karesini alırsanız buradan ne gelir? Şunun karesinden 8 artı 1 artı buradan ne gelir arkadaşlar? 2 çarpı kök 8 gelir buradan. Yani çünkü 2 kök 2 dışarı buraya kök 8 diye gider. 2 tane kök 8 gelir buradan. Bakın bunun karesini alırsanız buradan 7 artı 2 artı 2 kök 14 gelir. Buradan karesini alırsanız 4 artı 5 artı 2 4 çarpı kök 5 gelir buradan. Bunun karesini alırsanız 6 artı 3 artı 2 kök 18 gelir. Arkadaşlar bunun karesi de 16. Şimdi buraya baktığınızda arkadaşlar 9 artı yani şurası arkadaşlar şu 9 artı kök 32'dir. Şu karesi tabi 9 artı 4 çarpı 14'ten kök 56'dır. Şuradan 9 artı 16 çarpı 5'ten kök 80'dir. Bu karesi ne yapar? 9 artı kök 4 çarpı 18'den 72. Bu da zaten 16 arkadaşlar. Karesi 16. Şimdi buradan baktığınızda kök 32 6'dan küçük olduğu için burası 15'ten küçüktür. Yani bunun 4'ten küçük olması lazım. Yani o zaman en küçükleri 9 artı kök 32 olacak. Yani 2 kök 2 artı 1 en küçükleri. Sonra 16 yani 4 gelecek. Sonra 9 artı kök 6 yani kök 7 artı kök 2 gelecek. Sonra kök 6 artı kök 3 yani 9 artı kök 72 gelecek. Ve en büyükleri de arkadaşlar 9 artı kök 80 yani 2 artı kök 5 gelecek arkadaşlar. Evet. Küçükten büyüğe doğru dizdim arkadaşlar bunu. Medyanı nedir deniyor. Ortadaki hangisi arkadaşlar? Kök 7 artı 2 yani hangi şıkta var? C şıkkı olarak sorumuzu çözmüş oluruz. Evet. Veri ve istatistik test çözümü birinci seviye videosunu burada bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.